Gazete Duvar'dan merhaba. 2 Ocak 2021 tarihinde Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından atanmasının ardından başlayan protestolar, yani bilinen adıyla Boğaziçi direnişi, Melih Bulu'nun görevden alınması ve Naci İnci'nin profesör olarak, rektör olarak atanmasıyla devam ediyordu. Direnişin tam bir yılını geride bıraktık. 365 gündür öğrencisiyle, akademisyeniyle Boğaziçi Üniversitesi bu atama kararlarına karşı direniyordu. Direnişin birinci yılını Boğaziçi Üniversitesi akademisyenlerinden Profesör Doktor Lale Akarun ve Doçent Doktor Erol Köroğlu ile konuşuyor olacağız. Lale Hanım ve Erol Bey, hoş geldiniz öncelikle ve Lale Hanım, sizinle başlamak gerekirse, Türkiye'de ve hatta üniversiteler tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir direniş bu ve 365 gündür de başta belirttiğim gibi kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Bu direniş bize ne anlatmaya çalışıyor? Türkiye'ye ne anlatmaya çalışıyor? Direnişin birinci yılını nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle diyeyim, biz küçük bir üniversiteyiz. Ben 30 senedir Boğaziçi Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Bilgisayar Mühendisliği bölümünde. Biz küçük bir üniversiteyiz. Küçük bir üniversite olduğumuz için, yani 400-450 hocamız var. Küçük bir üniversite olduğumuz için çok katılımcı bir yönetim sistemimiz vardı. Üniversitenin zaten kanunundan gelen belli yönetim yapıları var. Bu yönetim yapılarını çok iyi çalıştıran bir üniversiteydik. Senatosunu, üniversite yönetim kurulunu, fakültelerin içinde kurullarını, her işimizi küçük komisyonlar kurarak, tabandan gelen kararları yukarıya doğru taşıyarak, hep birlikte konuşup en iyi kararı bulmaya çalışarak yapardık. Onun için bize, bizim dışımızdan birisinin dışarıdan gelmesi, bu şekilde hiç haberimiz olmadan gelmesi ve ondan sonra da olan olaylar, yani iki tane hiç haberimiz olmadan fakülte kurulması, o fakültelere bizim kriterlerimize, senato kriterlerimize uymayan öğretim üyelerinin alınmaya çalışılması, yani İngilizce eğitim yapılan bir üniversiteye İngilizce bile bilmeyen birilerinin tepeden indirilip öğretim üyesi yapılması, bir de üstelik bir araştırmayla ilgili Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün başına mesela bu tezlerin başlıklarını bile anlamayacak bir insanın müdür olarak atanması, yani bunlar hiç olmayacak şeyler. Onun için direniş demeyelim buna. Yani bunlar bizim kabul edebileceğimiz şeyler değil.
Biz hani ve üstelik biz çok iyi bir üniversiteyiz. Yani Türkiye'nin en iyi birkaç üniversitesinden bir tanesiyiz. Bu işi iyi yapmayı biliyoruz. Yani başka birisinin gelip bozmasına kabul etmemiz mümkün değil. Onun için yani zannediyorum onun için üniversitenin tabanından gelen biliyorsunuz daha sonra Melih Bulu'nun rektörlükten alınmasından sonra ama böyle olmaz dedik. Yani biz kendi içimizden çıkaralım, iyi rektör alalım, onlar başvursunlar, gitsinler YÖK'le görüşsünler. 17 tane de çok iyi rektör adayı çıkardık. Ve onlara oylama yaptık. %95 şeyle kabul ettiğimiz her biri birbirinden parlak rektör, hem tecrübeli hem çok parlak akademisyenler. Hiç yani onları konuşmaya bile çağırmadılar. Değil bir tanesini işte rektör atamak, sanki böyle bir şey hiç olmamış. Boğaziçi Üniversitesi'nde hiç öğretim üyesi yok da dışarıdan bir yerden buraya adamlar getireceksiniz. Yani olan şey, şu anda olmakta olan şey normal bir şey değil. Burayı imha etmeye çalışıyorlar ve biz bunu kabul etmiyoruz. Kabul etmemiz mümkün değil zaten. Yani onun için hani bunu direniş demeyelim. Eğer bizim işimize bir saygımız varsa, üniversite eğitimine bir saygımız, akademisyenliğe bir saygımız varsa bunu yapmak zorundayız. Onun için de yani işimizi yapıyoruz bir taraftan. Hani direniş falan denince insanlar zannetmesinler ki derslerimizi aksatıyoruz. Hayır, her işimizi yapıyoruz. Derslerimizi veriyoruz, öğrencilerimiz var, araştırmalarımızı yapıyoruz. Öğrencilerimizin tezleri var, yüksek lisans doktora öğrencilerimiz var. Onlarla birlikte çalışıyoruz, araştırma yapıyoruz, onların makalelerimizi yazıyoruz. Ama bir taraftan da hayır bu böyle olmaz demek zorundayız. Buna karşı çıkmak zorundayız ve kabul de etmeyeceğiz yani. Bu değişecek. Böyle üniversite olmaz. Bu şekilde yönetilmeye çalışan yer artık üniversite olmaktan çıkar. Onun için direniyoruz.
Evet. Lale Hanım, siz işimizi aksatmıyoruz ama bu durumu da kabul edemeyiz dediniz. Ben sözü sizden alıyorum ve Erol Bey'e döneceğim. Erol Bey, sizden de ben direniş dedim ama yani direniş olarak biliniyor. Siz direnişin birinci yılını nasıl değerlendirirsiniz ama buna ek olarak da akademisyenler bundan sonra nasıl ses yükseltecek? Bu direniş devam edecek mi? Beklentiler nelerdir?
Teşekkür ederim. Lale Hocam'ın söylediklerine ben de katılıyorum. Tabii ki direniş lafının burada özel bir anlamı var. Yani bizler olması gerekeni geriye çevirmeye çalışır gibi bir durumda değiliz. Biz mesela Covid gelmiş de ona karşı direnen insanlar gibiyiz, canlı organizmalar gibiyiz. Yani normal olanı oluşturmaya, sağlık haline ulaşmaya çalışıyoruz. Tıpkı Covid'de olduğu gibi bu hiç bizim istediğimiz bir şey değildi. Hazırlıklı değildik. Bir sene önce bu durumla karşılaştık. Fakat bu durumla karşılaştığımız zaman Lale Hoca'nın gönderme yaptığı gibi bizim dayandığımız bir pratiğimiz vardı. 50 yıllık kamu üniversitesi Boğaziçi Üniversitesi ve belki küçük olmasıyla bağlantılı, belki dünyaya açık olmasıyla bağlantılı. Bu işin üniversitenin 1000 yıllık tarihi içerisinde geldiği noktayı değerlendirebilen demokratik, özgür, özerk üniversite ilkeleri doğrultusunda işleyen tabii ki sorunlarımız vardı. Tabii ki Türkiye'de olduğumuzun da farkındaydık ve yeterince de sesimizi çıkartamıyorduk bozukluklara karşı. Ama yani bizim başımıza bu virüs inince biz ne yapmak gerektiğini gördük. Biz topluma ve kamuya ait olan bir müşterek değeri savunmamız gerektiğini anladık. Yani biz sadece işte maaşını alan memurlar, diplomasını alan öğrenciler, yine maaşını alan çalışanlar, aman çocuğum mezun olsun diyen aileler ve mezunlar olmadığımızı, burada tüm Türkiye'yi ilgilendiren bir müesseseyi, kurumu savunmamız gerektiğini anladık. Çünkü yaptığımız iş bu savunmayı, yapılmaya çalışılanlara direnmeyi gerektiriyor. Eğer biz bunu yapmazsak üniversiteyi kaybedeceğiz. Türkiye'de yıllardır bu yaşanıyor. YÖK'ün Türkiye'ye yaşattığı bu, yeni YÖK'ün son 10 senede yaşattığı onun da üstüne gelen ve yani 1000 yıllık üniversite tarihi olabilir. Üniversite bugün dünyada, modern dünyada özgür, özerk, demokratik hale gelmiş olabilir. Ama ben buna izin vermiyorum. Benim atadığım insan orayı istediği gibi yönetecek şeklindeki bir tuhaf, anlaşılmaz ve hiçbir işe yaramayan, hiçbir faydası olmayan ve hocalarımızın ve Boğaziçi dışından da akademisyenlerin bol bol gösterdiği gibi Türkiye'de bilimi, akademik eğitimi, yüksek öğretimi gerileten, sınıf düşüren bir sisteme karşı mücadele ediyoruz. Şimdi siz bana diyorsunuz ki bu devam edecek mi? Devam etmemesi mümkün değil. Devam etmemesi burada verilecek eğitimin kalitesizleşmesi demek, yapılacak araştırmanın kalitesizleşmesi demek. O yüzden biz Boğaziçi'ndeki durum tüm Türkiye için değişene kadar, düzelene kadar ve üst yönetici belirleme sistemi demokratik hale gelene kadar mücadele edeceğiz. Yani sadece Boğaziçi içinde değil, Türkiye içinde. Ve ben adım gibi eminim bu direnişin ikinci senesinde sadece Boğaziçi olmayacak, Türkiye'nin başka üniversitelerinden de yeni seslerin çıktığını göreceğiz. Ve elbette bu hastalıklı durumu geride bırakıp daha sağlıklı bir yüksek öğretim ortamına da kavuşacağız.
Her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri Boğaziçi Üniversitesi direnişinin birinci yılını Gazete Duvar'a değerlendirdi.